Polonya Wrocław'dan hepinize selam dostlar. Yeni video ile karşınızdayız. Bu hafta sizlerle Polonya'da yapılabilecek hatalardan, buraya gelirken ya da geldikten sonra yapabileceğimiz hatalardan bahsetmek istiyoruz. Bunların bir kısmını biz yaptık. Bir kısmını da yeni gelecek, özellikle buraya göç edecek çocuklu aileler neler yaşayabilirler, ne hatalar yapabilirler, bunlardan bahsetmek adına şöyle bir derleyip toplamak istedik. O zaman başlayalım. Yine güzel bir pazar yürüyüşündeyiz bu arada. Park Grabczyński'deyiz. Bizim bulunduğumuz bölgenin Wrocław'daki en güzel ve en büyük parklarından bir tanesi. Burada yürümek, şöyle yürürken de video çekmek gerçekten çok keyifli oluyor benim için. Böyle sizlerle de biraz dertleşmiş oluyoruz bir nevi. Şöyle hemen ilk klişe maddemize başlayalım. Dil bariyeri arkadaşlar. Polonya'ya geldiğinizde ya da gelmeden önce bence yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi Lehçe'ye yeterince zaman ayırmamak oluyor. Lehçe kolay bir dil değil. Ben özellikle yeni öğrenmeye başladım ama hala çok temel düzeydeyim ve şu anda kendime hep şunu söylüyorum. Yani bir yıldır sen neden bunu düzenli olarak öğrenmedin? Ya da Polonya'ya gelmeden önce niye bunu düzenli olarak öğrenmedin? Kesinlikle ama kesinlikle eğer buraya gelmek aklınızdaysa Lehçe öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sosyal hayatta özellikle bazı böyle ufak yerlere gittiğinizde herkes ama herkes Lehçe konuşuyor oluyor ve siz böyle kendinizi o toplumdan dışlanmış hissediyorsunuz. Ne kadar iyi İngilizce bilirseniz bilin, bazı şeyleri sadece Lehçe halledebiliyorsunuz. O nedenle buraya geleceksiniz. Özellikle çocuklu aileler için söylüyorum. Eğer buraya gelip çocuğunuza burada bir eğitim aldırmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle özellikle ilkokul çağından biraz daha ileri yaşta bir oğlunuz kızınız varsa şöyle temel düzeyde bazı Lehçe derslerine başlayın. Kendiniz için de aynı zamanda Lehçe öğrenmeye çalışın. Duolingo bile olsa, bir hocayla Preply ya da Cambly üzerinden çalışmak bile olsa şöyle temel düzeyde Lehçe öğrenmek işleri bir hayli kolaylaştıracaktır. Bir diğer yapılabilecek hata ise dostlar, kendi kültürümüzü burada sürekli yaşamaya çalışmak ve Polonyalıların kültürünü eleştirmek. Şu konuda bir hemfikire varalım. Polonya'ya geliyorsanız ve buraya yerleşiyorsanız burası artık sizin ana vatanınız, ana toprağınız değil. Siz artık burada yaşayan bir yabancısınız ve bu kültüre bir şekilde uyum sağlamak ve bu kültüre adapte olmak da bizim buraya göçümüzün bir parçası. Dolayısıyla buraya geldikten sonra burada sürekli böyle Türk gibi yaşamaya çalışmak ve Polonyalıların yaşam tarzını yeri geldiğinde eleştirmek ya da onların kültür, kültürlerine entegre olamamak da yapılabilecek büyük hatalardan bir tanesi. Özellikle ben bunu buraya gelen Erasmus öğrencilerinde çok gözlemliyorum. Yani buraya geldikten sonra hala bir Türkiye'de yaşamaya devam etme huyumuz var bizim. <laughs> Bunu yapmamak gerekiyor. Bu aynı zamanda Polonyalıların da böyle çok irite olduğu bir şey. Yani evet, dünyanın birçok ülkesinde, özellikle Amerika gibi yerlerde kültürel çeşitliliğe önem veriliyor. İşte çok kültürlülük destekleniyor, insanlar kendi kültürünü yaşasın isteniyor vesaire falan ama Polonya bunlardan bir tanesi değil.
Yani Polonya, Polonyalılar Polonya ile ve buradaki kendi yaşadıkları kültürüyle, kendi dilleriyle çok gurur duyan milliyetçi bir ülke. Dolayısıyla buraya geldikten sonra buradaki hayata biraz daha entegre olmayı ben doğru buluyorum. Burada yani evet yine siz kendi kültürünüzü yaşamaya elbette devam edeceksiniz. Ama bunu her gün değil de <laughs> belirli günler yaparsak sanki daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Biz bu konuyu çok kısa hızlı açtık. Daha önce de yurt dışı tecrübemiz olduğu için ama özellikle yurt dışına ilk defa çıkan dostlarımız bu konuda biraz problem yaşayabiliyor. Bunun işte alışverişinden tutun, sosyal hayata kadar, yeme içmeden tutun, gezip tozmaya kadar her alanda görebiliyorsunuz. Bu buradaki e, uyum sürecinizi aslında hızlandırıyor. Yani siz ne kadar buradaki kültüre ayak uydurursanız o kadar Polonya'ya hızlı alışıyorsunuz. Bu dil öğrenme becerilerinizi de aslında yine bir şekilde hızlandırıyor. Aklınızda olsun bu da. Diğer büyük hatalardan bir tanesi de Polonya'ya gelirken, özellikle aileler için söylüyorum bunu. Buraya gelirken eğitim sistemini araştırmamak yani büyük bir hata. Çünkü buranın eğitim sistemi Türk eğitim sisteminden biraz daha farklı. Farklı amaçlar var, farklı sınavlar var, farklı kademeler var. Sektörün de içinde bir, olan biri olarak söylüyorum bunu. Lütfen buraya gelirken özellikle bunu çocuğunuz için çok iyi düşünün. Çocuğunuz henüz okula başlamadıysa ya da bebekse tabii ki bu biraz daha kolay karar verilebilecek bir durum ama çocuğunuz ilkokul çağındaysa, ortaokul çağındaysa bu geçişler kolay olmayacaktır. Genellikle bu sorunu aşmak için takipçilerimiz hep özel okullara yönleniyor. Bugün Polonya'da bir özel okula gittiğinizde genellikle fiyat tabelası bin eurodan başlıyor. Yani bu da aylık bir ödeme arkadaşlar. Aylık dört bin beş yüz zloty, beş bin zloty, altı yedi bin zloty'ye kadar bu rakamlar çıkabiliyor. Buna bazen ek olarak kaynaklar alınıyor, üniformalar alınıyor vesaire. Dolayısıyla eğitim sistemini güzel araştırın. Buraya geldiğinizde çok büyük ihtimalle eğer maddi imkanınız yoksa çocuğunuz bir devlet okulunda okuyacak ve burada devlet okullarında İngilizce eğitim verilmiyor, Lehçe eğitim veriliyor ve Türkçeden Lehçe'ye geçmek o kadar kolay değil. Özellikle çocuklarımızın bu biraz daha içine kapanık olmasına, biraz daha sessiz kalmasına, toplumda biraz daha göz ardı edilmesine yol açıyor. Devlet okullarındaki hayat kolay değil, onu söyleyeyim. O yüzden iyi bir lehçe gerekiyor. Eğer çocuğunuz için özel okul düşünecekseniz de burada dediğim gibi bu fiyatları göze almanız gerekiyor. Karar sizin. Sağlık hizmetlerine kayıt yaptırmamak ya da sigortanızı kontrol etmemek de diğer yapılabilecek büyük hatalardan bir tanesi. Polonya'da sağlık sistemi hiç kolay değil. Özellikle bir hastaneye gidip tedavi olmak hiç kolay değil. Dolayısıyla buraya geldiğinizde, gelirken ya da gelmeden önce mutlaka ve mutlaka hangi sağlık hizmetlerini alacağınız belli olsun. Bunu işvereniniz sağlayacaktır. Muhtemelen sigortanızı ödeyecektir ve siz Z U S üzerinden, yani buradaki S G K üzerinden bir sigortaya sahip olacaksınızdır. Bu sigortayla devlet hastanelerinde tedavi olabilirsiniz. Fakat bekleme sürelerine dikkat edin, çok uzun. Bunun haricinde bir diğer Alabileceğiniz sağlık hizmeti de özel sağlık hizmeti. Bunları bazen büyük firmalar, büyük şirketler sizlere sağlıyorlar. Özel sağlık sigortası yaptırabiliyorsunuz. Bu sağlık sigortalarıyla biraz daha hızlı ve İngilizce tedavi olabilirsiniz. Bu da çok önemli bir detay çünkü burada devlet hastanelerine gittiğinizde çok nadir İngilizce bilen insanlara denk gelebiliyorsunuz. İşte en son biz Atlas için kontrole gittiğimizde yani her şey Translate üzerinden e, anlaşılmaya çalışıldı ve işte hani orada bir yanlış anlaşılma olsa e, çok tehlikeli durumlara da yol açabilir bu. O nedenle size tavsiyem, özellikle buraya geleceksiniz ve şirketle görüşüyorsanız şirkete özel sağlık sigortası yaptırması konusunda böyle biraz e, ısrarcı olun. Onun dışında da e, düzenli olarak bir sağlık sigortanız olup olmadığını lütfen kontrol edin. Bazen buraya gelip arkadaşlarımız çalışmaya başlıyorlar ve Z U S üzerinden bir sağlık sigortası yatmadığını görüyorlar. Bu durum da çok nadir de olsa olabiliyor. Daha önce tanıştığımız bazı yerlerde çalışan arkadaşlarımız yine aynı şekilde Z U S üzerinden kontrol ettiklerinde aslında sigortalarının ödenmediğini fark ettiler. Yani Türkiye'deki kadar yaygın olmasa da burada da böyle ufak tefek durumlar yaşanabiliyor. O nedenle sigortanızı sıklıkla kontrol edin. Bunu kontrol etmemek büyük bir hata. Hazır konusu açılmışken işle alakalı da biraz konuşalım isterseniz. Çünkü Polonya'ya gelmeden önce anlaştığınız iş yeri buraya geldikten sonra size söz verdiği şartları sağlamayabilir. Bu dünyanın her yerinde olabilir. Polonya'da da bu olabiliyor bazen arkadaşlar ve sizler kısa bir süre sonra işsiz kalabilirsiniz ya da iş değiştirmek isteyebilirsiniz. Yani çalışmaya devam ederken şartlardan memnun olmadığınız için iş değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu nedenle de Polonya'da bir iş arama stratejisi geliştirmeniz lazım. Her an, her duruma karşın farklı bir alternatifinizin olması lazım. Bu kolay değil bu arada. Özellikle e, Karta Pobytu'ya başvurduysanız ve süreç devam ediyorsa iş değiştirmek hiç kolay ne yazık ki olmuyor. Ve bağlı bulunduğunuz şirkete bir köle gibi <laughs> çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Bunun çok fazla örneğini gördük. Dolayısıyla buraya gelirken böyle bir kendinize bir iş arama stratejisi geliştirin ve aklınızda hep bir yedek A planınız, B planınız, C planınız olsun. Çünkü Polonya'da yaşam hiç ucuz ve kolay değil. Onu söylemek de ve hatırlatmak da önemli. Buraya geldikten sonra yani e, çoğu insanın iki üç işte çalıştığını göreceksiniz. E, gündüz sizinle beraber çalışan bir öğretmen arkadaşınız akşam karşınıza Uber şoförü olarak çıkabiliyor mesela. Dolayısıyla e, iyi bir işte çalışmak ve bunun alternatiflerini bulmak, bunu hep aklımızda tutmak önemli. O da eğer bunu yapmazsak büyük bir hata olacaktır. Bu gerçi dünyanın her yerinde böyle ama Polonya'da biraz daha bu fazla arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Karta Pobytu demişken ondan da bahsetmemek olmaz. Polonya'ya gelir gelmez arkadaşlar asla ve asla son günü beklemeyin. Büyük bir hata. Kesinlikle Karta Pobytu başvurunuzu en kısa zaman içerisinde, en uygun zaman içerisinde yapmaya başlayın. Ve Karta Pobytu başvurunuzu yaparken lütfen ama lütfen İyi ve güvenilir bir avukatla çalışın. Ya da bu işi yapan danışmanlık firmaları var, onlarla görüşün, ajanslarla görüşün. Kendi başınıza karta pobytu sürecinizi yönetmek, özellikle Lehçe de bilmiyorsanız çok daha zor olacaktır. Dolayısıyla benim bu konudaki şiddetli tavsiyem, iyi bir kendinize danışman ya da avukat bulun ve bu süreci hemen başlatın. Hiç beklemeyin. Yine konusu açılmışken devam etmek istiyorum. Polonya sınırları içerisinde kalmaktan bahsetmiştik ve bunu şöyle çevirelim. Yalnız kalmak. Bazen özellikle Türkiye'den gelen göçen arkadaşlarımız Polonya'ya geldikten sonra biraz daha yalnızlığı tercih ediyorlar. Biraz daha işte kendi işimi yapayım, yalnız takılayım, birikim yapayım, döneyim kafasında olan çok fazla Türk vatandaşı arkadaşımız da var. Haklılar da, bu onların tercihleri ama bu bir süre sonra burada tamamen depresyona, yalnızlığa, strese, bu ülkeyi hiç beğenmemeye, şiddetli eleştirmeye ve tamamen içe kapanmaya yol açıyor. Aman ha aman, sakın e, buraya geldikten sonra yalnızlığı tercih etmeyin. Mümkün oldukça e, çıkın Polonya'daki kültürel aktivitelere, doğa yürüyüşlerine, <laughs> ne bileyim gezilere, etkinliklere katılmaya çalışın. Çocuklu ya da çocuksuz hiç fark etmez. Sosyalleşmeye ve toplum içine karışmaya bakın arkadaşlar. Çünkü bu ülkelere geldikten sonra sadece Polonya değil birçok ülkede yalnız kalmak çok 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 sıkıntılı bir durum. Yani sürekli bir vatan hasreti çekmeye başlıyorsunuz, akrabalarınızı özlüyorsunuz, hiç görüşmediğiniz arkadaşlarınızı özlüyorsunuz vesaire. O nedenle burada mutlaka ama mutlaka topluma karışıp yeni arkadaşlıklar edinip yeni kendinize güzel bir düzen kurmanız gerekiyor. Bunu da en hızlı şekilde yapın. Nasıl yapabilirsiniz? Facebook hala bu ülkede çok popüler ve Facebook'ta sürekli o yaşanılan şehirlerin işte yabancı toplulukları, grupları var. Öncelikle bunlardan başlayabilirsiniz. Ee, buraya yıllardır gelen, burada ya da yıllardır yaşayan insanların kurmuş olduğu gruplar bunlar. Onların toplantılarına, işte etkinliklerine katılabilirsiniz. Önce güzel bir göç eden bir çevreniz, arkadaşlarınız olsun. Daha sonra da buralarda yaşayan insanların katıldıkları etkinlikleri, aktiviteleri, işte tiyatroları, sinemaları vesaire, en basitini söyleyeyim yani. Bunları takip ederek, bunlara giderek biraz sosyalleşmeye başlayın. Mutlaka ama mutlaka zamanla çevreniz gelişecektir ama işten eve, evden işe takılıp sürekli kendi kendinize vakit geçirirseniz buradaki topluma ayak uydurmak, sosyalleşmek neredeyse imkansız. Bu da neye yol açıyor? Bir süre sonra buradan bıkıp geri dönmenize yol açıyor. Unutmayın ki Polonya yemyeşil ve aktivitelerle dolu bir ülke. Her şehrinde çok büyük güzel parklar var. Her şehrinde çok güzel, her hafta sonu neredeyse etkinlikler, festivaller var. Bunlara gitmemek büyük bir ayıp. Bunları lütfen çocuklu aileler ya da çocuksuz aileler ya da bireyler mutlaka ama mutlaka takip edin. Her şehrin kendine özgü internet sayfaları var. Buralarda bu etkinlikleri paylaşıyorlar. Örneğin şu anda bulunduğum bu Park Grabinski mesela o kadar güzel bir park ki Wrocław'da. Buraya her gün gelebilirim ki zaten sıklıkla geliyorum. Yani bu bile burada sosyalleşmek için, insanlarla şöyle bir merhabalaşmak için güzel bir fırsat. Kesinlikle bunları kaçırmayın.
Yani farklı bir ülkeye geliyorsanız zaten burayı aynı zamanda da keşfetmeye geliyorsunuz. Yani amaç sadece para kazanmak olmamalı bence. Dolayısıyla bu ülkenin tadını çıkarmaya da biraz bakmak gerekiyor. Tadını çıkarmak demişken de bu güzel ülkenin bu güzel yemeklerini mutlaka ama mutlaka yemeniz lazım. Evet, biz Türk vatandaşları olarak çok güzel bir mutfağa sahibiz ve harika yemeklerimiz var. Ama Polonya'nın da hiç bundan geri kalır yanı yok. Bazı tabularınızı kırmanız gerekiyor. Polonya'da çok ilginç yemekler var. Sosisli çorba var mesela. Żurek çorbası ve inanılmaz popüler, meşhur bir çorba. Bunları mutlaka ama mutlaka deneyip hatta bence bizim yaptığımız gibi gündelik yaşamınızın bir parçası haline getirmeniz gerekiyor. Mesela bizim haftada bir gün yediğimiz bir e, Polonya yemekleri günümüz var. Yani hani o hafta o gün özellikle buradaki lokal bir restorana gidip o yemekleri tatmaya çalışıyoruz. Bazen de kendimiz alıp evde yapmaya çalışıyoruz ama yani buna ayak uydurun arkadaşlar. Çünkü bu yine aynı şekilde sizin bu topluma, bu ülkeye entegrasyonunuzu hızlandıracak olan şeylerden bir tanesi. Çok güzel <laughs> yemekleri var bence. Yani sürekli Türk restoranı aramak, sürekli kebap aramak bir çözüm değil. Ayrıca zaten buradaki döner döner değil yani. Hani gidiyorsunuz kebap yazmış, alıyorsunuz, yiyorsunuz. Hiçbir yani güzel ama bizim yediğimiz döner değil yani. Yani bakın bunu söylerken bile eleştiriyorum, işte bunu yapmamak <laughs> lazım. Onların da kebabı döneri onların kendi e, şeklinde güzel diyelim. Dolayısıyla buna <laughs> alışmak lazım. Bu bize zaman alacak bir şey ama e, hayatınızı burada daha kolaylaştırırsınız. Çünkü işte bazen dışarı çıkıyorsunuz, bir yerlere gidiyorsunuz. E, yiyecek bir şey bulamazsınız yani. Yani adam orada festival yapıyor. Festivale gitmişsiniz. E, Żurek satıyor, bigos satıyor, pierogi satıyor. E, ne yiyeceksin yani bunları hiç yemiyorsan? Dolayısıyla e, bu bir adım olur belki de. Bu hataya düşmeyin. Buraya geldikten sonra buradaki yemeklere, buradaki kültüre bu şekilde biraz ayak uydurmaya çalışabilirsiniz. Ve merak edilen o an geldi. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi çok büyük bir hata yaptık. Neydi bu hata arkadaşlar? Biraz da ondan bahsedeyim ben size. Bu da bizim tecrübesizliğimizdi aslında. Bu söylediğimiz her şeyi biz buraya gelmeden önce kafamıza oturtmuştuk. Her şeyi güzel bir şekilde planlamıştık ve birçok şeyde bu noktada ilerliyorduk. Ama çok büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi ve bence çok salakçaydı. <laughs> Türkiye'den para çekmeye devam ettik. Bunu yaparken, yani Türkiye'den buraya para transfer ederken bir transfer aracı kullanmamıştık biz o zamanlar. Yani o kadar <laughs> şu an öyle bir salakça geliyor ki bana. Yani bankamatik kartımı buradaki A T M'lere takıp sürekli para çekmiştim uzun bir süre ve işte sürekli Türkiye'deki banka bir komisyon aldı. Kendi kurundan buraya çevirirken ayrıca bir komisyon almış oldu. Buradaki banka yine o parayı dövizden kendi kuruna çevirirken <laughs> yine farklı bir para aldı falan filan derken yani atıyorum bin lira çektiğiniz zaman belki yüz iki yüz lirasını kaybetmiş olmuştuk. Dolayısıyla bu böyle sürekli bir masrafa yol açmıştı. Siz bunu yapmayın arkadaşlar. Yani bu yapmayın dediğim hata bizde bir ay boyunca devam etti ve bir ay boyunca o ödediğimiz komisyonları yani anlatamam size.
Dolayısıyla yapmanız gereken şeyi söylüyorum hemen. Arkadaşlar, kendiniz mutlaka ama mutlaka bir Wise hesabı açın ya da bir Revolut hesabı açın. Kesinlikle reklam falan değil. Yani ben <laughs> yani inanılmaz paralar aktardım bu Wise ve Revolut'la. Dolayısıyla aradaki farkı çok yakından görebildim. Size en büyük tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle buraya gelmeden daha bu hesaplarınızı ayarlayın arkadaşlar. Buraya geldikten sonra Polonya'da açacağınız hesaba da bunları bağlayın ve para transfer işlemlerinizi bunlarla gerçekleştirin. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Şöyle sizlerle biraz buradaki hatalarımızdan, buradaki yaşadıklarımızdan ders çıkaralım ve bunları not edelim istedim. Sizler de eğer bu konularda bir şeyler yaşadıysanız ya da bunlara ek olarak farklı gözünüze çarpan oluşabilecek hatalar varsa lütfen yorumlara yazın. Birlikte konuşalım. Şimdilik Polonya Wrocław'dan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.